<laughs> Mındar oldu arkadaşlar. Samsun Efendisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bir, küçücük bir piknik yapacağız. Turismo'yla. Bagajımızı açıyorum. Ama bunun burada olduğunu arkadaşlar, e, yiyeceklerimizin burada olduğunu, böyle üstüne oturduğumuzu falan yanlış anlamayın. E, sonuçta burası bir bagaj. Yapacak bir şey de yok. Başka koyacak bir yerimiz de yok. O yüzden yanlış anlaşılma olmasın. Yani otobüslerde de uçaklarda da bagajlar alt tarafta ve onun içinde bir sürü nimetler falan var. O yüzden bu konuda hakkında linç atmayın. O yüzden söylemek istedim bunu da. Burada bu konuyu kapatıyorum. Niye de önemli sonuçta? Niye de önemli? Nimet başımızın gözümüzün üstünde yeri var diyerekten devam ediyoruz. Şöyle e, domatesimiz var, salata turşumuz var arkadaşlar. Çok bir malzeme e, alamadım. Yani motorumuz küçük, bagajımız küçük. Ama bundan önce hemen şunları almam lazım. Oturma ne la bu? Evet. Kamp sandalyesi. Sandalye. Evet. Evet şöyle. Gayet yeterli bence, hiç gerek yok. Şöyle. Tabii bir tane daha. Şuraya üçlü yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi taşlarımızı koyduk. Hemen şöyle üçgen yapıp köz yapacağım. Önce ateşin, ateşimizi yakacağız. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, ateşimiz söndü. Akşama kadar ateş yakmayla uğraşacağız. Evet arkadaşlar, zobamızı yaktık. Buyurun şöyle. Şöyle. Oy maşallah. Pikniğimizi yapacak. Soğuduğu kadar şöyle suyumuzu bırakıyoruz. Çok yanaşmayalım. Şuraya koyuyorum. Bir <laughs> gidiyor. Şurada gaz. Gaz. Bakalım ateşten sonra. Evet arkadaşlar, sacımız burada. Sucuğumuzu yapacağız. Ateşin biraz daha yanıp köz haline gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Sonra bunu koyacağız. Sonra sucuğumuzu. Sacımızı aldık. Şöyle elimiz yakmasın diye ateşten. Şöyle bırakıyorum yavaşça.
Saldım içine. Isınsın. Tereyağımız, yani inek yağı doğaldır arkadaşlar. Kaşarımız var. Bunu kesip koyacağız. Şöyle sucuklarımız ve şunu ve şunu şöyle bir yandan şey yapalım. Şöyle ufaktan. <laughs> Evet arkadaşlar, akşam olacak diye karanlığa çekim yapamayız diye hızlı yine cer cer yanan saç tavamıza tereyağımızı attık. Zift gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi sönmesini bekleyeceğiz. Mındar oldu arkadaşlar. Ama yapacağız bu işi, başaracağız. Şunun şu an şu sıcaklığı bile yeter. Üstüne sucuğu atsam pişer yani. Bu tavamız pahalı bir tava olduğu için içinde kiri pisi tutmaz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Tereyağımızı direkt bunun üstüne atacağım şimdi. Görüyorsunuz bunun ayarı bu. Şöyle. Arkadaşlar telefonumuzun şu an şarjı bitti, on iki. Şu an bir düşük modeliyle yedi ile beraberiz. Bunun çekim kalitesi biraz daha düşüktür, kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar şimdi tavamızı ateşe koyuyoruz. İnşallah düşürmezsin. Oğlum nereye gittin sen ya? <laughs> Bunlar oldu. Evet arkadaşlar, yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle sucukluğumuzu, şey tuz. Evet arkadaşlar bu kadar. Ezanımız da okunuyor. Bir. Şöyle. Arkadaşlar turşumuzu da koyduk. Bu tam olarak ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Az bir şey pul biber. Az bir şey toz biber. Bence taş getirmem lazım. Tadım yapıyoruz. Bakalım tostumuz, kaşarımız nasıl olmuş. Kaşar katmadık gerçi. Bakalım. Arkadaşlar tadı gayet güzel. Yanında soğuk çayımız da var. Mükemmel. Arkadaşlar bugün Turismo ile hem uzun yol yapmış olduk, hem de küçük bir şöyle ekmek arası karnımızı doyurduk. Şimdi motorumuza binip geri döneceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Tostumuz güzel olmuş. Ben yemeğe devam edeyim. Görüşürüz arkadaşlar.